Merhaba sevgili 6 News izleyicileri, ben Sayım Çınar. Sayım'ın Bavulu'nda bugün Mehmet Esen'in yeni kitabı var. Aşk Hayattan Daha Büyük. Mehmet Esen'i hem tiyatro dünyasından hem de sinema dünyasından tanıyoruz. Bugün hem sinema dünyasını hem tiyatro dünyasını hem de yeni kitabı Aşk Hayattan Büyük'ü konuşacağız. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum ya.
Yeni kitabınız hayırlı olsun. Aşk Hayattan Büyük. Medyada da ciddi derecede yankı buluyor. Biraz isterseniz bu kitabın öyküsünden bahsederseniz çok sevineceğiz. Ne zaman yazmaya başladınız? Biz siz çünkü tiyatro sahnesinden tanıyoruz, sinema karelerinden tanıyoruz derken bir kitapla da görünce açıkçası şaşırdık. Biraz bu kitabın öyküsünü anlatabilir misiniz?
Tamam. Yani yazı bende işte Leman'da zaman zaman yazdım.
Aha.
Senaryolar yazdım.
Aha.
Ve yine bunu bir senaryo olarak düşündüm. Bir sinema filmi olsun istedim.
Hı hı.
Fakat ilk önce bu romana döndü. Ve 3 yıl gibi bir sürede yazdım ben bunu. Yani mektupları, kadının mektuplarını bir yıl sürdü.
Aha. Evet, kitabın içindeki mektuplar çok ilgi çekici.
Evet.
Çok böyle aşk mektupları. Birden Portekiz mektuplarını da anımsadım.
Hı.
<laughs> Yapı Kredi Yayınlarından yayılmış ama neyse ki kimi yazdığını en azından biliyoruz kitapta.
Evet, bir de mesela bir şairi anlatıyorum, iyi bir şairi anlatıyorum.
Aha.
Yani çok riskli bir şeydi.
Evet.
Yani bir yılda o şiirler sürdü. Yani iyi, güzel şiirler olsun istedim.
Evet.
Ama şu ana kadar gelen tepkiler çok olumlu.
Pekala, biraz kitabınız otobiyografik özellikler taşıyor değil mi? Sizin hayatınızdan ciddi izler taşıyor.
Tabii yani bu gerçek bir hikaye.
Aha.
Fakat bütün karakterlerde varım ben. Yani değmediğim, dokunmadığım bir karakteri hiçbir zaman yazmayı düşünmedim.
Siz bir dönem Almanya'da yaşadınız.
Hı hı.
İşte oradaki çok 12 Eylül dönemi sanıyorum Almanya'da yaşadınız, gidip geldiniz.
O daha sonra, 12 Eylül'den sonra
Daha sonra, evet. Orada tabii ki kitabınıza geçen şeyler, örneğin Cafe Morena diye bir yer var mı?
var.
Ha, biraz oradan bahseder misiniz?
Bütün aslında Berlin'de geçiyor roman ve bütün anlattığım yerler var.
Ha.
Cafe Morena var, Bol Kepçe Lokantası var, o karakterler var. Onları işte ben daha açarak, daha edebi kişiliklere oturtarak Süsleyerek anlattım ama realde hepsi var. Mesela okuyan kitabı Berlin'e giden mesela hemen gitmek istiyor. Gidiyorlar mesela Cafe Morena'ya bir şey içiyorlar.
Aha.
Ya da Käthe Kollwitz Platz'a gidip Käthe Kollwitz'e çiçek bırakıyorlar. Yani çok hoşuma gidiyor bu romandan etkilenip.
Evet. Pekala, Aşk Hayattan Büyük hakikaten aydınların çelişkisini anlatıyor değil mi? Yani orada yaşayan Türk aydınlarının.
Evet.
Kreuzberg'de bir aydın karması var değil mi?
Evet. Aydınların ve yarı aydınların diyelim ama Türkiye'den de kopuk değil oradaki aydınlar.
Ha.
Burada ne yaşanıyorsa aslında orada da aynısı yaşanıyor. Ve dışarıda tabii daha yoğun yaşanıyor. Sesini kaybediyor insanlar.
Aha.
Yani orada sistemli bir şekilde bizim kültürümüzü yok etme, yani devletlerin kültürleri yok etme politikası var. Hani bizim burada Kürtlere uyguladığımızı onlar orada Türklere uyguluyor Almanlar.
Her yerde bir yabancılaşma hissediyorsunuz.
Evet, evet, kendi kültüründen kopartma.
Aha.
Ben o insanları anlatmaya çalıştım. Yani sesini kaybeden insanların sesi olmak istedim bir taraftan.
Aha. Sizin kitabınızda böyle aşk konusunda biraz saplantılısınız. Onu anladığımı, yani çok ciddi derecede bir saplantı var. Çünkü ulaşılamayan, böyle kendi içinde debelenen bir karakter var kitabımızın içinde.
Hı hı.
Ve sürekli bir arayış içinde. Aşkı bulmaya yaklaştığınız hep kaybolup gidiyor değil mi? Yani hep böyle tam böyle hani bir şey, yani bunu yakalamak tam tanımlayamıyorsunuz. Yani hani aşk insanın kendisini bir anlamda aldatması oluyor.
Ya aşk
En sonunda aldatıldığınızı hissediyorsunuz zaten.
ya büyük büyük bir hastalık, yani onu yaşamak lazım. Ben hiçbir zaman kimsenin kaçmasını istemem. Yani çok tahribat bırakıyor ama çok şeyde insan kazanıyor.
Aha.
Yani o acılardan <clears throat> doğuyorsun ve gözün hiçbir şey görmüyor aşkı yaşadığın zaman. Ama tabii bu olumlu bir yere gitmiyor. Yani büyük acılar bırakıyor. Yani bir aşkı tam olarak yaşadığınız zaman finali çok acı oluyor.
Dünyanın en büyük acısı aşk acısı değil, değil mi yani? Sonuçta daha ciddi dramlar da var yani. Ama sizin kitabınızda zaten aşkın yanında bir 12 Eylül sendromu var. Bir sürü şey yaşanıyor. Yani hani aynı zamanda oradaki yapıyı da anlatıyorsunuz.
Ama ben parantez içi bir şey söyleyeceğim. Yani aşk acısı çok daha bana önemli geliyor.
Ha?
Yani ben 12 Eylül'ü yaşadım. Gayrettepe'yi yaşadım. Selimiye'yi yaşadım.
Aha.
Ama çıktıktan sonra öleyim de kurtulayım diye bir bunalıma asla girmedim. Ben de ters tepti. Ama ben ilk aşık olduktan sonra beni kız arkadaşım terk etti.
Daha çok
Ve ben cadde ortasında yürüdüm. Yani bir araba bana çarpsa da ölsem ben diye. <laughs> Yani evet.
o kadar kendinizi yalnız hissettiniz.
Yani çok yaralanmıştım yani ilk aşkımda.
Pekala, çok yakında bir film çekiyorsunuz ve o da yalnızlıkla ilgili Yapayalnız adlı bir film.
Evet.
Bu filmin senaryosu bitti, kişiler seçildi.
Evet.
Biraz o filminizden bahsedebilir misiniz?
Ya
Tabii filmi merakla bekleyeceğiz de biraz böyle yapım aşamasından kimler oynayacak, ne olacak, ne bitecek
evet. Yapayalnız da benim 2 senelik bir projem, bir yol hikayesi.
konusunu. Aha,
İstanbul'da başlıyor, Kars'ta bitiyor. Ve Türkiye insanını anlatıyorum. Yani bir arabayla bir yerden bir yere gidiyoruz, bir kamyonla. O kamyona inen binenler, o insanların, yani sokakta bakılan insanları görün dediğimiz bir film olacak.
aha,
Yani bakıyorsun ama tanımıyorsun onu.
aha.
Biz onları göstermeye çalışıyoruz. O yapayalnız insanları göstermeye çalışıyoruz filmde.
Biraz art house bir film olacak. Değil mi?
Evet ama yani çok senaryosu mesela herkesi çok etkiledi. Her kesimden insanı.
Hı hı.
Benim yapmak istediğim de ben bütün sete senaryo veririm.
Hı hı.
Yani benim için kamyon şoförü de değerlidir. Setin içinde bir başrol oyuncusu kadar değerlidir bütün çalışanlar ve ben herkese senaryo veririm. Ve herkesten çok olumlu tepkiler geldi. Çünkü bir bütün bu, bir çarkın dişlisi gibi bütün dişlilerin sağlam olması gerekiyor. Yani o dişlilerden biri de kamyon şoförü, biri ışıkçı, biri setçi, biri başrol oyuncusu. Ya kamera arkasındaki insanlar, bütün o dişlerin sağlam olması için evet projeye inanması gerekiyor ve bu bütün set mesela çok mutlu oldu.
Herkese eşit bir şekilde davranıyorsunuz. Hı hı.
Biz şimdiden seçtik.
Hı.
Yani kadroyu yaptık. Ama esas startı Ekim ayında vereceğiz. Fakat Ekim ayına kadar güzel bir 4 mevsimimiz var anlattığımız.
Evet. Ben size son olarak şey sormak istiyorum. Oyunculuk mesleğinde insan büyüdükçe küçülüyor değil mi? Yani biraz.
Evet, dipsiz bir kuyu oyunculuk çünkü aktörlük.
Evet.
Hep ben derim yani benim içimde binlerce insan var. Böyle beni tekmeliyorlar.
Evet.
Yani ben sadece oyunculuğun dışında yazmak da istiyorum, oynamak da, reji de yapmak. Yani o sizi tekmeliyor. Büyüdükçe küçülüyor da o laf da şuradan söylemiştim. Yani çok önemli ustalarla çalıştım ben.
Evet.
Çok erken başladım. Farkında değildim.
Çok güzeldi. Çok çok teşekkür ederim. Çok önemli şeyler söylediniz. Mehmet Esen'in Aşk Hayattan Büyük adlı kitabı güncel yayıncılıktan yayımlandı. Oldukça akıcı, sade bir dille yazılmış bir kitap. Ciddi bir aşkı anlatıyor ve bütün kitapçılarda. Mehmet Bey çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim. Sağ olun.